Şşş. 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 Hmm. Allah Allah, saat kaç oldu lan? Oha, saat altı olmuş. Allah'ım uyanmam lazım benim. Hemen şuradan yapılacaklar listesini alayım. Şunu açalım. Aha, buraya yazmıştım valla. Şimdi bakalım bugün ne yapacağız? Yapılacaklar. Sakar bebişi uyandır. Evi toparla. Paraları kasaya koy. İşe git. Tamamdır arkadaşlar. Artık bundan sonra yaptığım şeyleri böyle not halinde kağıda yazacağım arkadaşlar. Böylesi daha iyi oluyor. Neyse hemen şöyle sandığımızdan telefonumuzu yanımıza alalım. Kıyafetlerimizi de alalım. Kıyafetler de amma da kirlendi ya. Giysem mi giymesem mi? Neyse yapacak bir şey yok. Giyeceğim şöyle. Tamamdır. Bir de elimi yüzümü yıkayayım arkadaşlar. Açalım. Oha lan, sular kesilmiş. Hayır olamaz. Nasıl sular kesildi ya? Aşkım. Aşkım. Nerede bu ya?
Efendim.
Ha, çabuk üst odaya gel.
Bir saniye aşkım, çamaşırları topluyorum ya.
Tamam, ben Sakar uyandırmaya gidiyorum.
Tamam, geliyorum, bunları toplayayım.
Bakalım Keltoş ne yapıyor arkadaşlar. Nerede bu? Aha. Yine bayılmış uyuyor. Şuna bakın, şuna şuna. Akşama kadar oyun oynuyor. Sabaha kadar da uyuyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl uyandıracağım, iyi izleyin. Sen bekle Sakar. Şunun zeka küpünü yerden alalım şöyle. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Tam kafasından vuracağım onu. Oo.
Ne oluyor lan? Abi?
Günaydın Sakar Bey, günaydın. Akşam oldu, uyansana artık.
Ya ne günaydın ya, Allah Allah, ben uyuyayım biraz daha ya.
Lan akşama kadar o uyuyorsun zaten. Bütün gün burada Mahmut'la oyun oynuyorsun. Sonra da gidip yatağında uyuyorsun. Ve artık şu yatağını değiştirelim seni. Bu ne böyle ya?
Ay yok rahat rahat ol. Allah vallahi ödevi gelmemiş. Ödevi de yaptım. <laughs> Bak abi ödev orada.
Ne ödevi, ver bakayım ödevini. Ne ödevi lan bu? Ver bakalım şunu. beş artı beş ato. Ya Sakar, ben sana böyle mi öğrettim? beş artı beş nasıl ato yapar ya? beş artı beş on yapar. on on.
Bazı öğretti. Bana dedi ki beş artı beş artı.
Al şunu hemen düzelt bunu. Yanlış yapmışsın. Aşkım günaydın.
Ne? Eee beş artı
Günaydın.
Ne oldu, sen niye geldin buraya?
beş.
E sen çağırdın ya, yanıma geldi ya.
He doğru. Ya şey diyecektim ya. Şu üstümdeki başımdaki şeyleri al da bunları bir yıka sana zahmet.
Abi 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 abi.
Evin iyice hizmetçisi oldum ha.
Ya ne var Allah Allah, altı üstü bir kıyafet yıkıyorsun zaten.
Abi.
<laughs> Ne oldu Sakar?
Yıkarım ya. Tamam.
Ya bana milkshake yap ya.
Milkshake mi? Ya Sakar yürü git, işim gücüm var. Dur bir dakika. Şimdi yapılacaklar.
Ya abi ya.
Sakar bebişi uyandırdık. Evi toparlayacağız. Şu oyuncaklara bak.
Milkshake yap.
Hepsi ortada. Tamam aşağı in, ben yapacağım sana milkshake.
Ya hadi hadi istiyorum, şimdi istiyorum.
Tamam aşağıya in, masaya otur. Şuraları toparlayayım, geleceğim.
Tamam bekliyorum hadi.
Allah'ım ya, hem odasını toplamıyor hem de gelmiş milkshake istiyor. Sakar bayan doktora söyle, o yapsın.
O yapmayı bilmiyor, sen yap ya.
Nasıl yapmayı bilmiyor Allah'ım ya Rabbim ya. Aşkım şuna bir milkshake yap.
Bir ses duydum sanki. Ne yapayım?
Şuna bir milkshake yap ya çocuğa.
Abi o yapamıyor ya, sen yap.
Öyle mi? Peki bir daha benimle konuşma Sakar Bey. Çamaşırlarını da git sevgilin yıkasın. Hı.
Tamamdır. Siz niye buraya geldiniz gene?
Aşkım sana kıyafet getirdim.
Tamam milkshake milkshake.
Ver bakalım.
Ay sana kıyafet getirdim.
Ver bakayım.
Ah.
Ver ver ver. Bunu giyelim. Bunu da giyelim. Tamam, güzel oldum.
Ben kıyafet giymiyorum ki.
Ha.
Arkadaşlar bayan doktorla Sakar küstü galiba.
Yapmıyorum ben milkshake milkshake ya.
<laughs> Şimdi evi toparladık. Paraları kasaya koyacağım. Sen hemen aşağı otur, ben hemen geliyorum Sakar. Şu paraları kasaya koyayım.
Tamam, milkshake yapacağım.
Yapacağım yapacağım, aşağı in ya. Allah'ım taktım milkshake arkadaşlar. Bu arada bunlar beni çok hızlı koşturuyor sanki ya. Bunları giyemem ki ben. Neyse şunları hemen çıkartayım arkadaşlar. Bunları yengenize geri veririz.
beş artı beş artı.
Şunları alalım.
Ato değil.
Ne?
Ver.
Söyleme, ben sana küstüm.
Ya anne beş artı beş değil.
Tamam. Aha.
Söylemeyeceğim.
Arkadaşlar üç tane görevi bitirdik.
Milkshake'ini yapan söylesin.
Şimdi işe gitmemiz lazım. Hemen aşağı inip Sakar'a bir de milkshake yapalım arkadaşlar. Tutturmuş milkshake ya.
Abi, abi beş artı beş kaçtı, atom muydu?
Heh. Ya beş artı beş on yapar Sakar ya. Vallahi döveceğim seni ha.
Doğru değil mi? on, on. Bu doğru mu?
Ver bakayım bana bir. Ödevini yapmış mısın? beş artı beş on. Aferin sana. Bekle milkshake yapacağım. Aşkım bu kıyafetler
Ha tamam.
Hı.
beni hızlandırıyor ya.
İyi güzeldi.
Bunlar yanlış. Bunları verme bana.
İyi tamam.
Arkadaşlar şimdi milkshake yapacağız. Milkshake'i şu şekilde yapacağız. İki tane kurabiye alacağız. Bir tane süt alacağız. Bunları blenderımıza şu şekilde koyacağız. Sonra bunu çalıştıracağız. Ve milkshake'imiz oluyor.
Abi, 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 abi.
Heh.
Hoca bir de okul kıyafeti istedi. Okul kıyafeti alacakmışız. Böyle gitmeme kızdı bana. Çıplak niye geliyorsun dedi.
Harbiden sen okula niye böyle gidiyorsun lan? Böyle okula mı gidilir?
E ben her zaman böyle gidiyor.
Nasıl her zaman böyle gidiyorsun? Sen okul kıyafeti aldık biz sana. Aşkım ne yaptı bu kıyafetleri?
Bilmem. Benim haberim yok. Olsa yıkanmış ve kurumuş olmuş.
Sattın mı lan yoksa? Kesin var ya okuldaki çocuklara satmıştır bu var ya.
He.
Ulan keltoş otur lan şu yerine.
Vallahi abi güzel para verdiler la. El altın verdiler.
elli altına okul kıyafetini sattın ha.
He.
Aferin sana. Sana bir daha okul kıyafeti almayacağım Sakar.
Alma alma, ben böyle rahatım. Ama hocaya söyle ya, hoca bana kızıyor.
Tamam otur şuraya, şu milkshake'ini iç hadi. Otur şuraya. Bir tane daha yengenize verelim.
Ver bir sekiz ver.
<laughs> Zenginler etmiyor ama vermiyorum, vermiyorum.
Tamam gel Sakar gel. Ya gel tamam ağlama, otur şuraya gel.
Allah bebek ya.
Al bu da yengenin. Al bu da sizin. Oturun ikiniz de için bakalım. Aa telefonum çalıyor. Bir dakika sessiz. Şunu alın.
Ne bardağım
Susun susun, biri arıyor. Alo merhaba buyurun.
Anne merhaba.
Ya Mahmut sen miydin ya? Ben de başka birisi sandım. Ne oldu, ne yapıyorsun, iyi misin?
Ana iyiyim, sen ne yapıyorsun la baydoktor?
Vallahi ben de iyiyim, ne yapayım? Evi toparladım. Ondan sonra kıyafetlerimi değiştirdim. Sakar bebeğe bir de milkshake istedi, ondan yaptım.
Ana la Sakar da her şeyi istiyor valla ha.
Harbiden ya. Bir de gitmiş okul kıyafetlerini satmış Mahmut, biliyor musun?
Ana hey la bana da sattı.
Ne, sana da mı sattı?
Ana hey la valla. İkiye bölmüş bana da sattı valla, aldım ben de yirmi beş altına. <laughs>
İyi iyi, ben onunla görüşeceğim. Ne oldu, niye aradın sen beni?
Ana başka odaya gitti la, Sakar duymasın.
Başka odaya mı gideyim? Ne oldu ki la?
Ana gitsene lan.
Tamam dur gidiyorum, bekle. Heh söyle, duymuyorlar şimdi.
Ana la evin arkasına gel la, Sakar'ın şeyini buldu.
Neyini buldun Sakar'ın ya?
Ana buldum işte, gel bak, ben bilmiyorum bunun ne olduğunu.
Ya tamam Mahmut kapat, geliyorum hadi kapat.
Ana Sakar alma ama.
Tamam Sakar'ı getirmeyeceğim, bay bay.
Ana hadi hadi bekliyorum hadi.
Bay bay. Allah'ım ya arkadaşlar, Mahmut diyor ki evin arkasına gel diyor, Sakar'ı getirme diyor. Allah Allah niye acaba? Neyse hemen bir gidip bakayım.
Abi ben Roblox oynamaya oynuyorum.
Tamam Sakar sen git Roblox oyna. Aşkım ben bir yere gidip geleceğim. Bir markete gideceğim. Evet evet ben markete gideceğim.
Ben de, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Ben de geleyim, ben de geleyim, ben de.
Çikolata
Ya
Ben de, ben de, ben de, ben de.
alacağım.
ee, tamam şöyle bir şey yapacağız. Markete gelen hesabı öder.
Tamam öderim ben, hadi gidelim.
Ha yok, ben ödemem.
Ee, tamam markete gelen e, okula gider.
Ee, tamam ben gelmiyorum.
Tamam siz burada bekleyin, ben markete gidip geliyorum. Aşkım şunu al.
Aşkım dur dur.
Hemen geleceğim ben, bekle beni.
Şunları, şunları üstüne giyin.
Roblox! Lan Mahmut oyuna gir.
Ver bakayım. Heh tamam bunlar güzel oldu. Hadi görüşürüz, bay bay.
Heh, hadi bye. Aşkım.
He ne oldu?
Çikolata süt de alır mısın?
Tamam çikolatalı süt de alacağım, hadi bay bay.
Hadi bye.
Allah'ım ya ne tuttular ya, evden mi dışarı çıkamadım arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bu arada Doktor ailesi hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar videoyu aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakayım bir milyon abone olacağız. Gücünüzü gösterin. Şimdi evin arkası dedi. E bizim evin arkası bura. Nerede bu Mahmut ya? Bakayım. E burada da kimse yok. Oha. Bu ne lan öyle? Oha Sakar var. Lan Sakar'ın ne işi var burada? Aha Mahmut'u buldum. Mahmut geldim geldim.
Ana hoş geldin lan, Sakar yok değil mi?
Yok yok tek başıma geldim. Zar zor çıktım zaten evden.
Ana iyi iyi iyi. La baksana buna, bu ne lan böyle?
Bilmiyorum, Sakar'a benziyor lan. Ama kapı var kafasında.
Ana hala işte ben de seni o yüzden çağırdım.
Allah Mahmut ne yapacağız ki bunu? Sakar bunu görmesin. Vallahi ortalığı var ya karıştırır, yemin ediyorum karıştırır ortalığı.
Ana o yüzden çağırdım seni diyorum ya lan manyak.
E peki ne yapacağız Mahmut? Bana bak, içine giriliyor mu bunun?
Ana vallahi giriliyor mu bilmiyor.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, Sakar'ın kafasının içine giriliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bana bak ya, ben Sakar'ı çağırayım, bir şey olmaz bundan Mahmut ya.
Ana olur olur geç çağırma vallahi ağzımızı burnumuzu kırar.
Ya ne yapabilir ki? Dur bekle arayayım da gelsin. Ama gelirken silah getirttireyim arkadaşlar. Dur arıyorum onu. Hı, tam çalıyor. Dur Mahmut ses çıkarma sen.
Abi.
He Sakar ne yapıyorsun?
Abi ne yapayım, robotumla uğraşıyor.
Tamam Sakar çabuk yengene söyleme. İki tane silah al, bizim evin arkasına gel. Çabuk ol.
Ya gel sen beni al ya.
Sakar çabuk ol diyorum. Dünya elden gidiyor.
Tamam abi geliyorum, hadi kapat.
Sakar çabuk olman lazım ama Mahmut da bekliyor.
Tamam diyorum, kapat ya.
Tamam hadi bay bay. Ha, kapattı valla. Arkadaşlar Sakar şimdi buraya geliyor. Allah'ım inşallah kötü şeyler yapmaz bize. Bana bak Mahmut, Sakar geldiğinde şey dersin. Bunu burada bulduk, tamam mı?
Ana tamam aramızda.
Vallahi Mahmut bak, eğer bunu senin yaptığını filan söylersen veya benim yaptığımı öldürür bizi, öldürür.
Ana tamam la hadi.
Tamam tamam Sakar'ı bekliyoruz, dur ya. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Acaba nerede kaldı Keltoş? Şu Keltoş'a bir bakayım ben. Nerede bu çocuk?
Ha, geldim geldim geldim.
Aha. Ha vallahi geliyor. Mahmut geliyor, bana bak. Biz bilmiyoruz tamam mı bir şey?
Ana tamam la bilmiyoruz bilmiyoruz.
Ha vallahi geliyor. Lan Sakar o ne öyle? Allah! Sakar bu ne?
Ay robotum robotum sıkıntı yok, ben bunu kendim yaptım.
Robot mu? Sen robotu mobotu boş ver de şuraya bak.
Lan bakayım.
Sakar e, bilmiyorum.
Bakalım şöyle. Lan bu benim kim yaptı lan? Saldırır valla.
Sakar robot yaptı, robot yaptı, robot yaptı.
Ha robot ben yaptım, ben yaptım bunu. Nasıl yaptım bu?
Tamam bu yaptı bu, ben gördüm Sakar, öldür bunu, bu yaptı.
Lan yürü git, bu yapmadı ya.
Allah'ım ya Rabbim ya, yemedi arkadaşlar, vallahi kandıramadık.
Mahmut sen mi yaptın lan?
Dur Mahmut'a sıkma bir dakika dur. Mahmut'u vurma, Mahmut'u vurma, Mahmut'un bir suçu yok.
Ana la ben yapmadım.
Sakar baksana, kafanın içine giriliyor senin. Kocaman hem de.
Lan bu ne? Niye yaptınız bunu? Ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Ya dur tamam dur, biz yapmadık. Mahmut da bunu bulmuş, beni çağırdı.
Yalan yapmayın lan, Mahmut yaptı Mahmut sen yaptın değil mi lan? Ağzını burnunu tekmeyle ederim ha.
Hayır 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 hayır. Hayır. Dur dur dur. Dur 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 bekle. Ee, bana bir silah ver de Sakar. Senin şu kafanın içine girelim bakalım. Neymiş bu?
Al ya al ya. Ne yaptınız ya?
<laughs> Ver bakalım. Bu ne böyle ya? Pompalı getirmiş yanında, bir de şöyle bir silah getirmiş. Ne yapacağım ben bunu?
He, onlarla vuracaksın adamı, ne yapacaksın?
Kendine de testere getirmiş arkadaşlar, şuna bakın. Mahmut bana bak. Bayan doktor gelirse bizi görmedin, tamam mı? Biz şu kafanın içine gireceğiz.
Hani tamam da bu robotu ne yapayım?
Robot da seninle beraber kalsın.
Hani tamam tamam.
Sakar, robot akıllı durur değil mi?
Ha, durur abi durur. Yanına gelen döver.
Arkadaşlar şuna bakın ya, robot yapmış Sakar kendine. Bir gözü Herobrine'e benziyor, bir gözü robota <laughs> benziyor. Neyse. Sakar inanamıyorum, senin kafana gireceğiz lan. Böyle bir şey olabilir mi? Şuna bak.
Ya abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bunu Mahmut yaptıysa öldürürüm ha bunu.
Ya bilmiyorum Sakar, ben geldiğimde bu vardı. Neyse aç bakayım kapıyı hadi.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Aç bakayım.
Aa!
Oha girdi valla. Ben de geliyorum. Hop. Aa, lan. Ha. Allah bu ne lan böyle?
Abi burası neresi lan?
Bilmiyorum Sakar, şu anda senin kafanın içerisindeyiz. Arkadaşlar Sakar'ın kafasına girdik ya. Acaba ne var içinde?
Lan benim kafam böyle değil ki.
Bilmiyorum Sakar, galiba kulağından filan girdik şu an.
Of ya benim kafam boş değil değil.
Aha burada vallahi şey var, kapı var Sakar. Açalım mı arkadaşlar?
Tamam hadi.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum hop. Selamünaleyküm. Ha Sakar, keko var burada.
Dal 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 dal.
Allah. Geber. Bu ne lan öyle?
Geberdim.
Kekolara bak sen Sakar. Domuz adamı tekmeleyerek dövmüşler.
Lan domuz adamı niye dövüyorlar? Domuz lan bu adı, domuz domuz.
Bilmiyorum Sakar. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Adam ölmüş. Bir şey diyeceğim. Senin kafanın içinde domuz adamın ne işi var?
Vallahi bilmiyorum ben domuzu ne yapıyorsam. <laughs>
Bana bak, etrafta lazer filan var. Dikkatli ol ha.
Aha.
Aa bak sandık filan var burada.
Uy abi bıçak var lan.
Aha. Bu ne lan böyle? Sakar tavuktan kılıç buldum. Şuna bak. <laughs>
Ee, bıçak bıçak bıçak. Fırlatayım mı kafana?
Hayır hayır hayır, dur dur dur, bıçak fırlatma sakın. Dur dur sakin ol. Şunu al bakayım bir. Başka bakalım.
Ee, ne yapayım bunu?
Oha arkadaşlar gitar buldum. Bu ne ya böyle?
Çalma ya çalma, bu ne bu ne ya?
Sakar bunu lazer atsam yanar mı?
Ha, vallahi bilmiyorum, at bakalım.
Hop yanmadı arkadaş.
<laughs> Yanmadı.
Ama onu alamam. Onu alamam arkadaşlar. Lazer var orada.
Abi bu ne?
Bilmiyorum, o kelleye benziyor. Aha plan buldum bir tane. Sakar planlarını buldum kekoların.
O ne, aç bakalım.
Ana açılmıyor ama Sakar. Değişik bir şey bu. Bak bakayım.
Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı.
Şöyle bir kafa var. Bunlar ne? Strong Emerald. Güçlü Emerald yani. Güçlü zümrüt. Ender Upgraded. Spectragram. Al bak bunu biliyoruz.
Bir de böyle bir şey çıktı. Bıçaklayayım mı lan? He? Bıçaklayayım mı lan?
Hayır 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 tamam dur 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 sakin ol dur.
He?
Sakar.
Ağzını kırar belki yaptı. Aha kamera.
Ya kameralara tükürme çocuk ya. Aa bak orada bir kapı daha var. Ama dur şu sandıklara da bakalım. Burası boş. Buraya bakalım.
Bu ne?
Oha. <gasps> Minigun mı? Bir dakika bir dakika.
Oo.
Bu ne lan böyle?
Çık bakalım.
Oha. Dur bakayım. Hani bu çalışmıyor.
Bu ne çalışıyor?
Bilmiyorum. Oha. Oha şuna bakın. Bir dakika bir dakika bu ne böyle?
Bu ne lan?
Dur dur Sakar bir dakika. dört, beş, bir, dört, beş. Arkadaşlar şuna bakın. Bloklardaki rakamlar değişiyor.
Al.
Bunlar kalsın, lazım olur. Neyse arkadaşlar şunları şöyle yukarıya koyalım. Tamam silahımız burada.
Ya Sakar kafanın içine girdik. Sen burada gelmişsin gitar çalıyorsun ya. Şu kapıyı aç bakayım.
Aha abi hayalet bulduk. Hayaletler giremez. Sen giremiyor.
Ben hayalet değilim Sakar. Ben abinim senin.
Ben neyim?
Sen de keltoşsun. <laughs> Ah, ah, dur, dur, dur. Öleceğim. Allah Allah. Şunun gülüşe bakın ya. Ölüyordum az kalsın. Seni var ya pompalıyla öldürürüm ha.
Öyle bir şey karma.
Sakar pompalı daha güçlü. İstersen sakin ol.
Hadi gidelim ya, benim canım sıkılıyor.
Aç bakayım. Şu yukarılara bakın arkadaşlar. Kekolar tuzak kurmuş buraya galiba.
Abi toprakla bu sefer toprak var.
Toprak mı var? Ya Sakar çekil şuradan ya. Ne olabilir ki en fazla? Bakalım nereye geldik?
Aha abi kesin öldük, kesin öldük.
Bu ne lan böyle? Oha! <gasps> Sakar karşıda birisi var. Kim ya?
Aa o kim lan öyle? Allah.
Dur bakayım. Parkur yapmamız lazım. Allah! Buradan böyle. Tamamdır. Hoppa! Buradan da böyle. Hop! Hoppa! Allah! Allah! Arkadaşlar buralar bayağı tehlikeli.
Lan bu Ferited, Ferited bu, Ferited bu.
Baksanıza şuraya. Saçmalama Sakar. Ferit'in ne işi var burada ya?
Vallahi Ferited.
Allah! Şöyle yavaş yavaş geçelim geçelim.
Abi Ferited.
Aa lan! Ferit'in ne işi var burada? Şuna bakın. Allah! Ferit'i de mi yanına almışlar? Öldür onu, öldür. Oha!
Öldürdük.
Tek attım lan Ferit'e. <laughs> Bu ne böyle?
Ezik Ferited, ezik Ferited. <laughs>
Sakar bu kopyası falan olmasın. Şuna baksana.
Bilmiyorum valla Ferited de ezik dedim ona. <laughs>
Ruhunu da alayım şöyle. Ruhu kalsın arkadaşlar.
Abi burada küçük bir sandık çıktı, bu ne ya?
Allah'ım inşallah içinden çok güzel bir şey çıkar ya. Bilmiyorum ne çıktığını. Açıyorum.
Aç.
Hop hop. Kucağıma aldım. Kaçıracağım bunu. Allah ağırmış. Allah ağır ağır. Tamam taşınmıyor zaten. Küçük ama çok ağır bir şey bu. Koy şunu yere koy, yere koy. Hadi bakalım açıyorum. üç, iki, bir. Oha. <gasps> Bu ne lan?
Tır çıktı lan, tır çıktı lan, tır çıktı lan.
Oha.
Allah, zengin olduk.
Dur dur dur. Allah'ım tır, tır çıktı. Gerçek mi lan bu acaba? Şuradan geçelim şöyle. Allah dikkatli dikkatli.
Allah.
Ölecektin ha.
Allah.
Geliyorum. Bekle.
Koş lan, koş lan, koş lan, koş lan, koş lan. Dur, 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 dur.
Hop hop hop. Tamamdır arkadaşlar. Parkuru yaptım. Hadi şuradan çıkalım hemen Sakar. Çık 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 çık.
Patlatacağım buraları, patlatacağım.
Lan Sakar'ın kafasından tır çıktı ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Şuna bakın.
Ana ben dün akşam tır vardı ya abi, şu tır oyunu.
He.
Onu oynamıştım.
Şunu da kapatalım geri. Aha dur, Mahmut nerede burada? Mahmut bana bak, Sakar'ın kafasından ne çıktı şuna bak.
Ona ne çıktı la? Tır mı çıktı?
Bilmiyorum vallahi, yere koyacağım inşallah tırdır arkadaşlar. Nereye koyalım? Aha şuraya koyacağım. Hadi bakayım. Hop. <gasps> Oha gerçekmiş lan.
Aha.
Bak ya Sakar dur, sürmeyi bilmiyorsun sen. Hayır. Sakar suya gidiyorsun. Suya gidiyorsun. Hayır hayır hayır. Vallahi suya gidiyor. Heh. Dur lan dur, okula çarpacaksın. Hayır canavar okuluna gidiyor arkadaşlar. Dur dur dur.
Canavar okuluna gireceğim şimdi. Giriyorum. Gel buraya.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar kaza yapacak galiba. Hayır okula vurma.
<laughs> Tabii ki vurmayacağım, vurmayacağım. Hadi gidelim.
Oh be. Ulan Sakar bir an kaza yapacaksın sandım ya. Arkadaşlar şu tıra bakın.
Yok yok yapmam.
Bayağı büyük. Ne tır acaba bu? Şunlara bassam ne olur?
Abi onun üstünde bir şey var. Abi üstünde bir şey var.
Şurada kapak gibi bir şey var.
Bakayım. Aynen. Üst taraftan dolduruluyor arkadaşlar. Şuna bakın. Tamam. Şunun kapağını da açalım şöyle. Hop. Sakar bu iki kişilik zaten ya.
Kapat kapat kapat.
Bin bakayım. Hop. Sakar.
He?
Artık tırımız var. Hadi gidip bayan doktora haber verelim.
Tamam hadi sür hadi. Size sonunda görüşeceğim ha. Vallahi gitmişsiniz benim heykelimi yapmışsınız.
Ya ben yapmadım senin heykelini. Mahmut yapmış ya. Ben mi yaptım Allah Allah.
Mahmut yapmış. Aha bitirdim onu işini.
Şaka yaptım gel. Vallahi gitti arkadaşlar.
Mahmut gel lan buraya.
Mahmut'un yaptığını sanıyor ama Mahmut yapmadı onu. Neyse ben şöyle evin önüne doğru gideyim. Bayan doktor nerede acaba? Allah şöyle yavaş yavaş. Tamam. Aşkım. Arkadaşlar bayağı da yüksekmiş ya.
Abi.
Baksanıza inemedim. Heh.
Aşkım.
Mahmut'un işini bitirdim.
Lan Mahmut yapmamıştı.
Ya Mahmut yaptı ya, öldürdüm onu.
Aşkım dışarı gel bak.
Bu ne?
He?
Tır. Artık tırımız var.
Oha.
Lan dur. Aha bunda ehliyet yok. Ee, aşkım iner misin oradan?
Ne?
İn lan aşağı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
İn aşağı in. Bak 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 Sakar. Sakar kendine robot yapmış. Aşağı in. Kapat, aç şu kapıyı.
Bir şey, <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bir kere süreyim ya.
İyi hadi bir kere sür.
Tamam çekilin önümden.
Sakar kaza yaparsa senden bilirim.
Nereye gidiyor lan?
Hadi Allah'a emanet olun.
Sakar öleceğim. Hayır şeyi kaçırdı. Aşkım tırı buraya getir.
Lan denize gidiyor, denize gidiyor.
Allah.
Lan gidiyor, araba gidiyor lan.
Sakar sen de in bakayım. Bak ya şimdi de bu sürüyor. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün görmüş olduğunuz gibi bedavadan arkadaşlar tırımız oldu. Daha fazla böyle video için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ayağım gitti.
Ayağına ne oldu aşkım?
Ezdi ezdi ayağım ezdi.
Çabuk hastaneye gidelim. Sakar tırı buraya getir.
Aa,
Al işte ya, ne yapacağız biz? Neyse arkadaşlar şu an ekrana iki tane video çıktı.
aa, ayağım.
Onlara tıklayıp diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Biz hastaneye gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.